Yalan. Rum sondaj gemisi Türk kıta sahanlığında yüz beş gündür çalışma yapıyor. Ocak ayında bazı Rum gazeteleri ve Türkiye'deki bazı sosyal medya hesapları tarafından ortaya atılan bir iddia, Mayıs ayının ilk günlerinde yeniden servis edilmeye başladı. Valaris D S dokuz adlı sondaj gemisinin Türkiye'ye ait kıta sahanlığında yüz beş gündür çalışma yaptığı iddia edildi. Aynı iddia Ocak iki bin yirmi beşte de dile getirilmiş, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de beşinci parselde sondaj yapmak için Navtex yayınladığı öne sürülmüştü. Katar Enerji ve bir Amerikan petrol şirketinden oluşan bir konsorsiyumun lisans sahibi olduğu sahada bir Amerikan şirketinin sondaj yapmasının Türkiye'nin müdahalesini önleyeceği ileri sürülen haberler geçtiğimiz günlerde yeniden paylaşılmaya başladı. Hükümetin Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de bize ait bir alanda faaliyet yürütmesine ses çıkarmadığı iddia edildi. Bu durumun açık bir egemenlik ihlali olduğu ancak herhangi bir önlem alınmadığı ileri sürüldü. İddiaların aksine Valaris D S dokuz sondaj gemisi Türkiye kıta sahanlığında değil, onuncu parselde faaliyet gösteriyor.
Sekmeyi kapat.
Ocak ayında ortaya atılan iddiaların yeniden gündeme getirilmesi üzerine Milli Savunma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi tarafından iddialara cevap verildi.
bir dakika otuz iki. Sekmeyi.
Milli Savunma Bakanlığı, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ilan ettiği sözde MEB'inde yer alan beşinci parsel için yeni ilan
Menü aşağıdan yukarı doğru genişleti. Geri. Ana, sesli, ara. Menü daraltıldı. Webde T. Menü aşağıdan yukarı doğru genişletildi. T R T Çocuk H. V. T R T. Google Chrome. T R T G G Video O Can Canlı T T R T Çocuk.
Da ilgilendiklerini gördüler. Bu bitkilerden örnekler alındı ve çoğunun antibakteriyel özelliklere sahip olduğu ortaya çıktı. Çalışma, şempanze, orangutan ve gorillerin doğal ilaçlar kullandıklarını gösteren kanıtları güçlendirdi.
Leonardo da Vinci'nin ünlü tablosu Mona Lisa dünyanın en tartışmalı yüzü. Mona Lisa acaba gülümsüyor mu yoksa üzgün mü? Sonunda bu soruya bir cevap bulundu.
Leonardo da Vinci'nin on altıncı yüzyılda resmettiği Mona Lisa, Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Bu tablo özellikle modelin yüzündeki belirsiz ifadeyle dikkat çekiyor. Mona Lisa gülümsüyor mu yoksa üzgün mü? Bilim insanları bu soruya bir yanıt bulduklarını düşünüyor. Araştırma ekibi tablonun gizemini çözmek için teknolojiden faydalandı. Almanya Freiburg Üniversitesi'nde gerçekleştirilen çalışma Mona Lisa'nın sekiz farklı dijital versiyonunu katılımcılara sundu.
üç dakika otuz üç saniye. yirmi.
Her birinde yüz daha mutlu ya da daha üzgün olacak şekilde değiştirildi. Bu sekiz versiyonu ve gerçek halini değerlendiren katılımcılar her seferinde orijinal Mona Lisa'yı mutlu gülümseyen kategorisine koydu. Sonuçlara göre orijinal tabloyu görenlerin yüzde doksan yedisi ifadeyi mutlu olarak tanımladı. Birçok sanat eleştirmeni Mona Lisa'nın ifadesini somutlar olarak
dört dakika. Kaydı dur.